Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin fotoğraflarını kullanmam yasak. Bu nedenle oyuncuların resmini kullanarak video yapmaya karar verdim. Yaman depoyu yakan adamları buldu. İdris adamlarına Yaman'ı öldürmelerini söyledi. Bu adamlar Yaman'a tuzak kuracak ama elbette ki başarılı olamayacak. Yaman bu adamlardan kurtulacak, adamlar kaçacak. İdris bu adamları öldürecek ve tüm suçu Yaman'a atacak. Aziz Hadsiz'i Yaman'ı arayacak ve savaşı başlatmakla suçlayacak. Aziz Yaman'ı bir de tehdit edecek. Aziz'in çapı ne ki Yaman'a gücü yetmez, onu yenemeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ancak Aziz Yaman'ı suçlayabilir ve Yaman polis tarafından tutuklanabilir. Seher ve Yaman daha yeni kavuştu. Yaman tutuklanmasın. Seher ve Yaman Aziz ve İdris yüzünden tekrar ayrılmasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Seher ve Yaman birbirlerine sarılır ve özlem giderirler. Seher Yaman'a sarılmaktan çok hoşlandığını söyler. Yaman ise peki bir gün sarılmaktan bıkıp bıkmayacağını soruyor. Seher sanki Yaman'dan kopup gideceğini biliyormuş gibi asla diye cevap veriyor. Bu mutlu anı Aziz bozar. Aziz Yaman'ı tehdit eder ve savaşın başladığını söyler. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.